Bir de dedim bir açık Facebook'ta bilmem ne.
Sanat, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi sanatsız bir milletin hayat damarları kesilmiş gibidir. Ancak tabii ki burasının çok kalabalık olmasını gönlümüz arzu ederdi ama maalesef gerek sosyal medya, internet ortamı, televizyonlar sanata olan ilgiyi oldukça azalttı. Dolayısıyla Ünye'miz de tabii bundan nasibini aldı. İnanın belki bilenler bilir, 70'li 80'li yıllarda Ünye sanat adına çok ileriydi. Tiyatromuz vardı, konserler yapardık, sergi salonlarımız vardı. Şimdi hepsinin yerinde yerler esiyor. Geçen gün konserde izah ettiğim gibi ben bugüne kadar Ünye'de bir kültür sarayı görmedim. İnşallah en kısa zamanda görürüm. Çünkü gördüğünüz gibi şartlar, işte yağmurun altında bir sergi, efendim konser yapıyorsunuz bir düğün salonunda, tiyatro yapıyorsunuz bir okulun salonunda. Ama Ünye gibi geçmişinde çok kültürel bir şehir olan bu kasabada ümit ediyorum ve buradan yetkililere tekrar sesleniyorum. Lütfen kültür sarayımızı bir an önce yapın. Orada sergi galerileri olacak. Bir anda bir günde iki sergi galerisi, yani resim ve fotoğraf sergisi neden olmasın? Onlar olurken tiyatro neden olmasın? Hep gönlümüz bunları arzu ediyor. Ben Ünsak Sanat ve Kültür Derneğimiz, tabii Lale Hanım da üyesi. Sizin desteklerinizi bekliyoruz. Siz bizleri ne kadar desteklerseniz, derneğimize üye olursanız bunlar devam edecek. Biz kendi çabamızla bunları yapıyoruz. Herhangi bir yerden destek almıyoruz.
Bugün burada bir fotoğraf sergisini yapalım dedik. Bu benim ikinci fotoğraf sergim. İlki 2010 yılında yapmıştım. Eczanemin açılışının sanırım 20. yılıydı. Onun da fotoğrafını şurada biyografimin yanına koydum. O gün de Ünye'de festival vardı ve çok coşkulu bir şekilde Orta Çarşı'da kutladık. O zaman optik mağazam vardı, onun orada hazırlamıştık. Bugün de burada düşündüm ve özellikle 8 Mart olsun istedim. Tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü buradan kutluyorum. Sergimizin adını da Mimoza Dünya Kadınlar Günü Fotoğraf Sergisi olarak belledik. Burayı bugün hep mimozalarla ben süsledim. Çünkü mimozalar demek güçlü kadın demek. Hepimiz birer güçlü kadınız. Bir kadın olmasa Türkiye Cumhuriyeti, dünya, her şey kadının üzerinde. Her şey güçlü kadının arkasında oluyor. Onun için tekrar ben sizin tüm Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Mimozalar gibi her gün güçlü kimliklerimizi tek tek açıklayarak, tek tek eylemler yaparak, tek tek Güzel aktiviteler yaparak duyuralım diyorum.
İlerletmiş, güzel yapmış. Fotoğraflar şahane.
Şu değil mi?
Şurası neresi? Safranbolu. Yerlerden çektiğim fotoğraf.
Çok beğendiğim fotoğraflarından biridir yani.